Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız Porsche Cayenne. Bu aracımıza daha önce seramik yaptık. Bir haftadır falan bizde aracımız. Seramik uygulaması kaldığından dolayı tozlanmış olabilir. Bu aracımıza bir de ekstra olarak arka eğlence paketi yaptık. Yeni bizim 4 GB'lık ürünlerimizden taktık. Onun anlatımı için aracın içerisine geçeceğiz şimdi sizlerle birlikte. Şimdi aracımızın içerisine bindiğimiz zaman bu yeni monitörlerimizde biliyorsunuz bir dönme olayı da vardı. Nasıl? Şöyle. Heh. Böyle çevirebiliyoruz da. Kullanan kardeşlerimiz aşağı yukarı böyle hareket ettirebiliyorsunuz bunlarda. Çevirdiğiniz zaman tekrar yine aynı formuna geliyor. Kablosuz kulaklıkları var. Porsche logosuyla açılıyor. Bu da aynı şekilde. Daha bir hava katıyor ya. Daha bir ağır görünüyor değil mi? Porsche logosu falan böyle açıldığı zaman.
Aynen. Öteki kafalıklar çok şey duruyordu ya, eski duruyordu.
Eski duruyordu. Ondan teknoloji eskiler için. Şimdi biz onun arka tarafında müşterilerimiz de söylemişti zaten, delikli bölümü vardı. Buraya da kendi malzemesinden güzel bir kapakla o bölgeyi de kapattık. Hiçbir şekilde belli olmasın diyerek. Şimdi kablosuz kulaklıklarımız var. Kablosuz kulaklıklarımız katlanıp yan cepliğe koyabiliyorsunuz. Buradan da açıp tekrar bu şekilde ileri geri hareket etme olayı da var bunların. Kafanıza göre ayarlayıp bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Nasıl, yakıştı mı böyle?
Uçuşa geçiyorsunuz. Pilot gibi oldu.
<laughs> Aynen öyle. Böyle olunca şimdi böyle de bırakabilir. Çocuklar bunlar severler böyle şeyleri boyunlarında falan. Kullanabilirler bunu. Ayrıca şöyle bir özelliği var. Bluetooth wireless sistemiyle çalıştığı için cihazı, bu kulaklığı çocuğunuz şeyde de kullanabilir.
Telefon.
Telefonunda falan da kullanabilir. Parça değiştirme özellikleri falan da var üzerinde. Şöyle ışıkla göstereyim. Şöyle. Parça değiştirme, durdurma, başlatma gibi özellikleri de var. Buradan onu kullanabilir. Şarjlıdır kulaklıklarımız. Şarj kabloları falan var. Ama buradan USB üzerinden, ister buradan. Şu bölgede ürünümüzün giriş aparatları var. Ekstra giriş input uç yerleri var. USB bağlayıp buradan istediğinizi kullanabilirsiniz. Uygulamalarımızı seçtiğimiz zaman burada karşımıza HDMI girişi, hesap makinesi girip buradan kullanabilirsiniz. Başa döndüğümüz zaman ayarlar, uygulamaların içerisinde birçok uygulama var. Disney uygulaması var. Disney uygulamasını bildiğim kadarıyla çocuklar için yaptıkları bir şey. Netflix var. Netflix kendi içerisinden yüklü. YouTube yüklü olarak geliyor size. YouTube içerisinden kullanabilirsiniz.
Ses çıkışı Google Play olduğu için Play Store'dan bir mail adresi kurup kiralık filmler falan bunların hepsini buradan kullanabilirsiniz. Biz açmadık onları ki müşterimiz kendi istediği bir mail adresini kursun diyerek. Buradan dokunmatiği çok hassastır. Şimdi biz videosunu da buradan göstereyim size. Neredeydi videolarımız? Heh, burada. Seçtik. Kendi içerisindeki demo videosu var. Demo videosunda da göreceksiniz zaten. Ürünümüzün kendi çözünürlükler 4K, bak bu video 4K seçeneğidir. LCD ekran da LG ekrandır. LG ekran olduğu için çözünürlüğü, şöyle büyütme var mı? Yokmuş bunda bak. Çözünürlüğüne dikkat edersen şimdi telefondan ne kadar en iyi şekilde çekmeye çalışsak da size istenilen yansıtmayı yapamıyoruz. Bakın suyun üzerindeki yansıtmalar ve pırıltılar falan hepsi inanılmaz derece. Bakın katedralın üzerindeki bütün en ince noktalarına kadar görebiliyorsunuz. Net bir şekilde buradaki insanların ayakları, kuşların, neredeyse kuşların ayaklarına kadar görüyorsunuz. Bakın en detaylı bir şekilde. Böyle güzel bir
Çözünürlüğü.
çözünürlüğe sahip olan bir videomuz. Zaten burada da yazıyor 8 bit 4 MPEG 4 4K 30p olarak yazmışlar. Güzel çözünürlüğe sahip bir videomuz. Buradan kapatıp ana menüye dönüşümüzü yapıp buradan video seçenekli kısa yollarımız var. Saatlerimiz var. Ana menümüz güzel. Buradan ana menüyü değiştirebiliyoruz. Ayarlar bölümünden. Buradan istediğimiz factory setting'den 5 6 0 yaptığımız zaman logomuzu da değiştirebiliyoruz. Arka menüyü de değiştirebiliriz. Biz bu menüyü kullandık. Aracın döşemesi de böyle bej rengi falan, kahverengi bej yakın. Birçok burada seçenekleri var. Bak mesela Honda'nın seçenekleri var. Yeni Honda'nın seçenekleri var. Audi'nin seçenekleri var. Porsche'un da seçeneği vardı ama biz çok Porsche'unkini beğenmedik. Şu bize daha hoş geldi. Şu daha görsel açısından daha güzel. Mesela Range'in seçeneği var. BMW'nin var. Şu BMW'nin uygulaması. Bu BMW'nin uygulaması. Şu biraz daha hoş geldi bize. O yüzden bunu yaptık. Logolarda da her türlü aracımızın burada logolarını bulabiliriz. Yani sadece Porsche için üretilmiş bir ürün olarak bakmayın. Bütün araçlarımıza Cadillac'ından tut da Infiniti'sine falan hepsinin, Amerikan Bentley'sine falan hepsine, Çin ürünlerinin, Acura'nın bile varmış ya baksana. Acura piyasada az olmasına rağmen Acura'nın bile varmış. Bir arada bizim SsangYong'a takalım kardeşim ya.
Olur takalım kardeşim.
Vallahi.
Aynen.
Yeğenlerimiz arka tarafta izlesinler, oynasınlar.
Aynen.
Bizimkinde vardı, bizdekilerin hepsini değer şey yaptık. <laughs> <laughs> Değerlendirdik yani şey olarak. Güzel de olur aslında. Bir tane takalım bundan bir ara. Şey yapalım. Ana menümüze döndüğümüz zaman kullanan arkadaşlarımız keyifle arka tarafta çocuklar özellikle ön tarafa sarmasınlar, ağlamasınlar diye herhangi bir oyun. Özelliklerinde ben size tekrar sayayım bunlar. Kafalarınızda bir şey kalmasın. 4 GB RAM, 32 GB hafıza, 8 çekirdekli IPS ekrana sahip. LG ekran özelliği olduğu için çözünürlüğü falan o piyasadaki ürünlerle falan kıyaslamayın. 2 yıl Evet, şu an en hızlı ürünü 4 GB olarak en hızlı ürünü.
Piyasanın en hızlı ürünü galiba bu, değil mi?
Çoğu da zaten çakma. Kendi ön belleğine 4 GB'ı çakıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki bizim ürünümüz 4 GB falan veya işte 6 GB. Aslında öyle bir şey yok. 4 GB, 6 GB değiller. Ön belleğine çakıyorlar. Cihaza bir program indiriyorsun. Bir cihaza bakıyorsun. Cihaz çıkıyor orada 1 GB veya 2 GB cihazlar çıkıyor. O yüzden çok fazla böyle şeyler aldanmayın. Ben her zaman söylerim. Bizden daha güçlü olan firmaların ürünlerini kullanmanızı tavsiye ederiz. Siz de sıkıntı yaşamayın diye böyle şeylerde. Bunlar çok önemli şeyler. Biz de bir sıkıntı olduğu zaman biz de müşterimize hemen tık servisten ürünün sorunlarının çözülmesini tavsiye ediyoruz. O yüzden dediğim gibi ürünlerimiz 4 GB RAM, 32 GB hafıza, 8 çekirdekli IPS ekran, LG ekran. Bakın burada logosunda görmüşsünüzdür. LG ekran kullanıyoruz. 4K özelliği var, oynatma özelliği. Zaten baksanıza renklerden belli. Katedral şeyin neresi burası ya? Nereye çekmişler bunlar?
Yazmıyor. Budapeşte.
Budapeşte ha. Budapeşte'ymiş bak. Deli gibi. Bir şuna bak abi ya, manzaraya bak abi. Hepsine en ince ayrı. Neredeyse suyun içindeki balıklar da geliyor. Bak birazdan gelir, oraya da gelir. Bak şimdi. Gelir. Bak orada gelir. Şimdi. Ha. Neredeyse balıkların içi, şeydeki balıkları göreceğiz. Yani o şekilde güzel bir çözünürlük yapmışlar. Ben çok beğendim ürünü. Ürün ekran çapı olarak da 12 inç. Bayağı devasa bir ekran çapına sahip. Ayaklık bağlantıları falan buradan direkt ayaklıklara bağlandığı için böyle sallanma, titreme falan yok yani. Öbür ayaklıklara benzemiyor bu ayaklık bağlantı ayakları. Gayet şıktır. İstenildiği zaman da yani çok şey yapmadığınız, çok güvensiz bir yerde bulunursanız da buradan ayaklıkta tırnağı var. Tırnağından şeyden düğmesinden açıp ekranı alıp bir soketinden ayırıp bagaja koyabilirsiniz. Daha güvenli olmasını isterseniz veya çok ufak çocuklar bindi arabaya. Bak yazıyor zaten. Ultra HD'ymiş. Ultra HD. Aa, bak logoda koymuş LG. LG'yi zaten şey yapmaya gerek yok. Zaten cihaz LG falan bunlar kendi başına çok büyük markalar.
Dediğim gibi arkadaşlar, Car Sound Ambiyans olarak sürekli sizlerle böyle yenilikleri, yeni çıkan ürünlerimizi biz de uygulamasını yaptığımız müddetçe sürekli sizlerle paylaşacağız. Kontağa bağlı, bunu da anlatayım unutmadan. Kontağa bağlı, kontağı kapadığınız an cihaz kapanır. Tekrar siz açana kadar cihaz açılmaz. O yönden iyidir. Mesela arkada çocuklar indi. Bir yere giderken çocuklar yok. Bindiniz, çalıştırdığınız araba, arka ekranlar açılmıyor. Siz anca arkadan bir müdahaleyle açabilirsiniz. O da işte sizin arkada kimse yokken ön tarafta açtığınız zaman arkadaki ekranlar da açılmasın. Hani görgüsüz falan demesinler <laughs> diyerek <laughs> güzel bir uygulama yapmışlar. Hepinize hayırlı günler. Ben Car Sound'dan Kubilay Kestek. Nuri Çakmak da size bunları editleyip gönderen kardeşim. Onun elinden geçiyor bunları düzenlemekte. Hepinize hayırlı günler. Car Sound Ambiyans'ta kalın. Yeniliklerle beğenmeyi unutmayın. Sağ alt köşeden hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere.